Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün el açması tepsi böreği yapıyoruz. Klasik. Hamurumu yoğurdum. Ee, göz kararı yapmıştım ben. Yarım yaş maya kullandım. Ilık su. Ee, bir dolu tatlı kaşığı da tuz attım. Ee, kepekli un, normal un karışık. Ve burada da beş altı tane soğanı doğradım. Göz kararı işte peynirini öfeledim. Pul biberi var içinde, nanesi var. Karıştırdım. Şimdi hazırladım bunları. Ve bezelerimi yapacağım. Hamurumun bezelerini. Ondan sonra da tek tek açacağım. Masaya biraz un atıyorum ki hamurlarım yapışmasın. Tepsinin büyüklüğüne göre bu bezelerin büyüklüğünü de ayarlayalım. Büyük tepside yapacağım. Şöyle yumurtadan biraz daha büyük bezelerimiz. Hamuru sert yoğurmadım ben. Biraz yumuşak yaptım. on bezeden bir tepsi çıkıyor. on iki de yapabilirsiniz. Hani bezelerin büyüklüğüne göre değişir o. Daha ince olursa on iki bezi güzel olur. Şimdilik on hazırladım ben. on bezi belki ilave yapabilirim. Oklavamı alayım.
Böyle çevire çevire açıyoruz yufkamızı. Çok da yüz yuvarlak olması şart değil. Ne kadar yapabilirsiniz. Bazen yuvarlak olur, bazen biraz uzun olur. Olsun, onlar önemli değil. Tepsinin büyüklüğüne geldi hemen hemen. Şimdi tepsime alayım. İlk katını yerleştirelim. Böyle bir fırın tepsimiz var. kırk santim ya da otuz sekiz santim çapında, genişliğinde. Tepsiyi yağladım. İlk yufkayı seriyorum. Burayı da yağlıyoruz. Hafif. Her katını böyle yağlayacağız. Yağ yoğurt da yapabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi tepsimizi kenara alalım. İkinci bezeyi açmaya başlayalım. Yağ ve tepsiyi kenara alıyorum çünkü rahat olmayacak. Biraz genişlettikten sonra oklavaya sarıyoruz. Sonrasında da çevire çevire açıp açıp örtüyoruz böyle. Bu şekilde büyüyor.
Ben de sonradan öğrendim zaten. Çocuklukta öğrenmedik. Annemiz yaptırmazdı böyle şeyleri. Yapılamayacak bir şey değil. Yeter ki istesin gönül. Evet, ikinci yufkamız da hazır hemen hemen. Şimdi şöyle şöyle serelim. Dördüncü kat yufkayı da açtım, serdim. Yağlamadan buraya peynir atıyoruz. İki kat daha açıp yufkayı sereceğim. Ondan sonra bir kat daha peynir koyacağım. Yani dört altında, dört üstünde, iki de arasında olmuş olacak. Orta iki katı da oluşturdum ben. İkinci peynir katını da serelim. Şimdi dört tane daha yufkamız kaldı. Ondan sonra böreğimiz hazır. Son yufkamızı da açalım. Artık böreğimizi bitiriyoruz. Mayalı hamur olduğu için öyle pişmemesi gibi bir durum yok.
Çok da bir yağ gitmiyor arkadaşlar, bakın. Bu küçük kaseyle doluydu yağ. Yarısı anca bitti. Üzerine bir kaşık da yoğurt sürsek güzel kızarır. Şimdi hemen onu ben getireyim. Şöyle iki kaşık aldım. Önce düşünmedim aslında. Neyse olsun. Unutabiliyoruz sonuçta. Şimdi yoğurt ve yağ karışımını güzelce sürelim. O da güzel güzel kızarsın. Bir de dilimliyoruz şimdi pişmeden. Araları güzel pişsin diye, pişerken sorun olmasın, sonradan pişmedi diye canımız sıkılmasın. Hı. Kare kare kestim böreğimi. Biraz da susam atalım üzerine. yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, böreğim pişti arkadaşlar. Nefis oldu. Tek tek açtık yufkalarımızı. Güzel bir börek yaptık. Siz de deneyin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın.